Kitle güdücüler. Önce küçük insan gruplarını benzer ortak noktalarından yakalayarak topaklıyorlar. Sonra o topaklanan o küçük grupları birleştirerek kitle haline getiriyorlar ve en nihayetinde o kitleleri kendi amaçları doğrultusunda güderek menfaatlerine giden yolda kullanat araç olarak bir güzel kullanıyorlar. O topaklanmış grubun içerisinde olan birey demokratik tepki verdiğini, kendince hayra yarar bir şey yaptığını zannediyor. Ancak içinde bulunduğu yığını güden kimselerin amaçlarıyla o bireyin yaptığını düşündüğü şey arasında bırak aynı olma durumunu, en küçük bir benzerlik dahi yok. Bunu şu örnekle daha net açıklayabiliriz. Bir tarafta ülke kötü yönetiliyor, her şey kötüye gidiyor algısıyla bir araya getirilip eylem ve anarşi fişteklemesiyle mevcut yönetimi indirmek için güdülen kitle ile o kitleyi güden dış mihrakların desteklediği siyasi oligarkların maksatları arasında aynılık yok. Ama çok büyük farklılıklar var. Kitle güdücüler de mevcut yönetimi değiştirmek istiyor ama istedikleri değişiklik tamamen kendileri tarafından yönetilen bir yönetim başa getirmek üzerine. Dolayısıyla ülke açısından bakıldığında ülkeyi daha berbat yönetecek, her şeyi daha da kötüye götürecek bir başka yönetim başa getirmeye çalışıyorlar. Hal böyleyken kendinin hayra yarar bir şey yaptığını zanneden kitle başkasının değirmenine su taşıyor ama haberi yok. Kendileri kırbaç şaklatan üç beş kovboy tarafından sığır gibi güdülürken bir de başkalarına koyun demeleri yok mu? Cık, ah ne yaman ironidir bu.